Bir, iktidar dışlayıcı bir siyaseti ortaya koydu değil mi? Kamplaştırıcı, kutuplaştırıcı, ötekileştirici bir siyaset. Bunun panzehiri nedir? Kapsayıcı bir siyasettir. Kapsayıcı bir siyaset neyi gerektirir? En geniş kesimleri kapsamayı gerektirir. Bu anlamda eksikliği var dedik. Yarın Türkiye H D P'siz olmaz dedik. İkincisi, Altılı Masa'nın hala şu anda yüzde kırklar civarında bir oya hitap ettiğini görüyoruz. Yani yüzde kırklar civarında. E kazanmak için neye ihtiyacımız var? Yüzde elliyi net bir şekilde, o da yüzde elli bir elli iki değil ha, yüzde altmışlara ulaşmamız gerekir ki kesin kazandık diyebilelim.
Evet.
Bunun için de matematik gereği olarak bile siyaseti bir kenara koydum. H D P ile mutlaka uzlaşılması gerektiğini söylüyoruz. Ve şunu iddia ediyoruz. kırk artı on beşin biz yüzde on beş alacağımıza eminiz neredeyse. yüzde elli beş değil, yüzde yetmiş yapacağını iddia ediyoruz. Çünkü bir sinerji yakalayacağız. Kazanma duygusunu daha güçlü bir şekilde arkamıza alacağız ve kesinlikle kazanacağız. Kapsayıcı siyaset, yurttaşına huzur ve refah vaat eden siyaset her zaman kazanmıştır. Ama korkak siyaset, ötekileştirici siyaset kaybetmiştir. Bak iktidar bizi neyle imtihan ediyor?
İ İYİ Parti İYİ Parti'yi korkaklıkla mı itham ediyorsun o masada o zaman?
Çek, çekingenlikle hitap ediyorum. Yani ben altılı masa, yani şöyle diyoruz bakın, biz de İYİ Parti'nin haz etmiyoruz Fatih Bey.
Hımm.
İYİ Parti de bizden haz etmiyor. Ama tarih bize şöyle bir sorumluluk getirmiş durumda. Türkiye'yi tek adam rejiminden kurtarıp demokratik siyasete döndürmek için birbirimize muhtacız diyoruz. Yani tarih bize böyle bir sorumluluk getirmiş.
Evet.
Bazen siyasette birbirini sevmeyen, birbirine hoşlanmayan kesimler dahi memleket meselesi olduğunda birbirleriyle uzlaşmak zorunda kalırlar.
Evet.
Şimdi öyle bir tarihi noktadayız. Şunu öneriyoruz. Birbirimizin düşüncelerini kabul ediyoruz anlamına gelmez bu. Diyoruz ki gelin birlikte bir yol bulalım. Bir geçiş sürecini tanımlayalım. Cumhurbaşkanı adayımızı birlikte belirleyelim. En demokrat Cumhurbaşkanı adayını. Bu süreci tamamlayalım, Cumhurbaşkanımızı seçelim, altı aylık geçiş programını da sağlayalım. Yani kurumları ayağa kaldıralım, basın özgürlüğünü sağlayalım. Ondan sonra altıncı aydan sonra siyasi mücadelemize devam edelim diyoruz. Bu kadar açık bir öneridir bu. Bu birbirimizin fikirlerini kabul ettiğimiz anlamına gelir mi?
Aday Adaylardan bahsettik. Adaylardan bahsettin. Kısacık bak saat de on bir on geçiyor. Son beş altı dakikamız var. Biraz daha belki bir dakika daha katabilirim. yedi dakikamız var. Bu, e, yeni bir paket açıkladılar. Anayasa paketi, altılı masa. E, bak, inceleme fırsatı buldun mu?
Elbette buldum. Ama bakın şu anda bir anayasa yapma şartlarına sahip değiliz Fatih Bey.
Ne diyorsun?
Öncelikle bir yol temizliğine ihtiyacımız var. Elbette bu tip siyasi öneriler ortaya konulabilir. Ama orada e, orada bir yol temizliği e, tanımı ortaya konması lazım. Yani anayasadan önce yapılması gereken bir yol temizliğidir. Bu kadar mağdur.
Orada yönetim şeklini yani güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçişin yol haritası anladım. Eksikleri var tabii ki yani onu ben de gördüm.
Elbette eksikleri var. Yani ama böyle bir siyasi önerinin ortaya konması da hiçbir bizim için bir sıkıntı yok. Tek mesele bizim önerimiz, bakın biz bir yıl önce önerimizi yaptık.
Peki.
E, tutum belgemize dedik ki gelin uzlaşalım dedik. Cumhurbaşkanı adayı ve yol haritası konusunda uzlaşalım dedik. Bu önerimize henüz bir cevap yok ve bunun da Yurttaşlarımız da Erdoğan bunu gördü ve muhalefete karşı bir hamle yaptı. Vay H D P ile misiniz, değil misiniz e, siyasetini ortaya koyuyor. Ve burada da çekingen tavırlar bize kaybettiriyor, hepimize kaybettiriyor.
Peki gelelim biraz da böyle e, soru cevap gibi. Senin çok fazla e, uzun cümleler kurmayacağım. Mansur Yavaş'ı destekler misiniz altılı masa gösterse?
Yani bunu desteklemeyeceğimizi açıkladık. Yani asla Mansur Yavaş veya Meral Akşener adaylığı durumunda kendi adayımızı çıkaracağımızı net bir şekilde ortaya koyduk.
Peki şimdi birinci turda diyelim siz de aday çıkardınız. Altılı da çıkardı. Erdoğan var zaten. İşte dün Ümit Özdağ aldık. Onlar da belki bir ittifak kurma çabası için onlar da bir aday çıkardı. yüzde elli bulunmadı. İkinci turda iki en çok alan aday çıktı. Siz ikinci turda e, kimi desteklersiniz?
Kendi adayımızı destekleriz. Çünkü kendi adayımız ikinci tura kalır. Bu kadar net söyleyeyim.
Ya tamam Garo'cum, tamam.
Hayır, neden olduğunu söyleyeyim. Bakın en kapsayıcı adayı biz çıkarabiliriz Fatih Bey. Net olarak söylüyorum. Yani yalnızca H D P'lilerin değil, C H P'lilerin de AK Partilerin, Devalıların da vereceği bir aday çıkaracağız.
Garo, Garo'cum o zaman şöyle diyelim. Diyelim ki kalmadı.
Evet.
Kılıçdaroğlu veya X kişi çıktı diyelim. Kimi destek?
Tabii.
Yani H D P kimi destekler?
Ha, o durumda bakın bizim bir ön, ön şartımız var. Diyoruz ki bizimle açık şeffaf bir müzakere yapılmadığı sürece hiçbir adayı desteklemeyeceğiz diyoruz.
He.
Yani bu şunu bekliyoruz elbette.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekler misiniz?
Hayır, bu açık ve şeffaf müzakere yapılmışsa sonuç olarak elbette destekleriz. Niye desteklemeyelim? Yani açık ve şeffaf müzakere yapılmışsa diyorum ama.
Hayır, çünkü neden dedim biliyor musun? Garo neden dedim biliyor musun? Bu soruyu neden sordum? Mansur Yavaş dediğimde asla ve kata dedin çünkü. Şimdi ben isim isim gideyim o zaman. Mesela Meral Akşener için de öyle söyledin. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu olsa ne dersin? Asla kata demiyorsun.
Elbette demiyoruz. Bunu zaten bunu söylüyoruz. Ancak bu altılı masayla H D P'nin veya bu altılı masa dışında kalan başka siyasi partiler de var.
Hmm.
Onlarla da müzakere edilmesi gerekir. Bunlarla yapılacak müzakere ve ortaya konulacak programdır.
Hmm.
Bakın bizim tutum belgemizdeki önerilerden ben bugüne kadar altılı masanın tek bir itirazını duymadım. Hepsi demokratik öneriler. Bu önerileri kapsayan ve aynı zamanda H D P'nin de sonuç olarak görüşlerini al- alan bir müzakere yürütüldüğü sürece ortak bir adayın birinci tercihimiz olduğunu her zaman söyledik zaten.
Hı hı.
Ve bunu başarırsak emin olun yüzde altmış beş, yüzde yetmiş ile kazanacağız ve bu iktidarı tarihin çöp sepetine atacağız. Aksi takdirde kazanma duygusunu yakalayamıyoruz. Bakın Erdoğan da buna karşı hamle yapıyor ve muhalefeti paralize ediyor. Bu oyunu bozmalıyız.
Şimdi sen kendi senaryon üzerinden gittin. Şimdi benim senaryoma lütfen cevap vermeni rica ediyorum senden. İkinci turda Erdoğan'a karşı e, H D P'nin kitlesine ne diyeceğini biz bekleyelim. Hayır, sizi serbest mi bırakıyoruz yoksa...
Bakın ikinci tura gerek kalmayacak Fatih Bey. Bakın iddiayla söylüyorum. Yani hala net olarak söylüyorum.
Anladım ben seni ama kendi senaryondan
Bakın gerek kalmayacak ki. H D P ve Altılı Masa'nın iddiaları buluştuktan sonra, uzlaştıktan sonra ben yüzde altmış beş veya yüzde yetmişte kazanacağımızı söylüyorum.
buluştular. Ama bir de gerçekler var sevgili Garo.
yüzde elliyi geçtiğimiz anda zaten kazanacağız.
Sevgili Garo, gerçekler de o ki altılı masa seninle bir araya gelmiyor.
Evet.
E şimdi altılı masa kendi adayıyla, sen kendi adayına, görünen araştırmalar iki ismin kalacağı, bir altılı masanın adayı bir de Erdoğan'ın. İşte ben diyorum ki o ikinci senaryoda keşke senin dediğin olsa. Bak de ki, ben buradan onu söylüyorum her zaman.
O zaman Fatih Bey, bir üçüncü aday da olacağını kabul ediyoruz yani bu durumda.
H D P'li kalın arkadaş, ne korkuyor?
Bir üçüncü adayın da olacağını kabul ediyoruz. Öyle değil mi? Bizim çıkaracağımız bir adayın olacağını.
Tabii ki canım, herhalde yani.
Ama ya bu kaybettiren senaryodur.
Ben ama
Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu olursa Erdoğan kazanır zaten.
ya, ama bak benim de, tamam ya ben sormuyorum.
Şu andaki rüzgara da bakıyorum. Yok. Hayır, net olarak söylüyorum.
Cevabını alamam. Yani.
Erdoğan'ı kazandır, Erdoğan'ı kazandıracak senaryo budur zaten. Açıkça söyleyeyim. Buradaki sorun, bakın biz çağrıyı yapmışız.
Ya Garo ya sorun net.
Sorumluluk altılı masaya ait.
İkinci turda ya ben istiyorum bu sorunun cevabını ama. E, ikinci turda Erdoğan'ın karşısına altılı masanın adayı kaldığında ki büyük bir ihtimal araştırmalar onu gösteriyor. H D P olarak ikinci turda sen kimi destekleyeceksin? Ben net bir soru soruyorum.
Bakın açık şeffaf, açık şeffaf müzakere olmadığı sürece hiçbir adayı destekleyemeyeceğiz.
İkinci senaryo.
Bunu söyledik Fatih Bey.
Okey.
Bu kadar açık.
Aldım cevabı. Aldım. Tamam, <laughs> aldım.